Istiyorum. iki bin on bir yılında göreve geldiğimizde gerçekten şimdi bazı duyumlar alıyoruz dışarıda, işte kooperatif şu durumda, bu durumda. Yani bunları, e, aslında çok da gündeme getirmek istemedim ama ister istemez bazı şeylerde bizi zorluyorlar. İşte kooperatifimizin iki bin on bir yılındaki durumu, e, şöyle izah edeyim. Ha, pardon, burada. Blok sermaye dediğimiz kooperatifin kendi öz sermayesi, bakın çok gülünç bir rakam. Bu belgelerine sabit. İşte burada üç lira on üç kuruş. üç lira on üç kuruş.
Başkanım, bakar mısınız?
Bugün, buyur. Bugün bir kola dahi içemez durumda ki bir para üç lira on üç kuruş. Ama bugün için bir milyon üç yüz elli bin lira blok sermayede paramız var. üç lira on üç kuruş. Bugün bir milyon üç yüz elli bin lira olmuş. Bütün belgeler var elimizde. Bunun altında risk fonu dediğimiz doksan üç T L. Ee, bugün risk fonunda yaklaşık dokuz yüz yetmiş bin lira var. Çok şükür yani kötü giden bir kooperatifin durumu bu. Ee, güçlendirme dediğimiz yüz dört lira. yüz dört T L. Bunlar iki bin on birin belgeleri. Ama bugün itibar bu güçlendirme dediğimiz nedir onu da açıklık getireyim. Kooperatifin tüm giderlerinin karşılandığı bir fon. Personel giderleri, malzeme giderleri, işte bizde bilgisayarlar biliyorsunuz, hepiniz de yaşıyorsunuz. Sürekli daha bundan iki ay önce, e, arızalanıyor. Bir de genel merkez sürekli farklı şeyler yüklüyor. Programıyla beraber alıyoruz. Daha iki tane sıfır yeni bilgisayar aldık bir ay önce. Tüm giderlerimiz burada karşılanır. Ki o günün şartlarının güçlendirme fonunda yüz dört T L para varmış. Personelin parası dahi ödenemez durumda. Bugün ki durumda yüz elli bin liraya yakın burada paramız var. Yani tüm giderlerimiz, iki tane personelimiz emekli oldu. doksan bin lira oraya verdik. <clears throat> Aracımız eskiydi. yirmi yıllık bir araçtı. Sıfır araç aldık kooperatifimize. yüz bin lira oradan gitti. Kooperatifin tüm giderleri oradan karşılanır. Yani oradaki paramız da yaklaşık yüz elli bin lira. Ee, kooperatif mevduat hesapları dediğimiz <laughs> çok komik bir rakam. Ee, mevduatımızda sekiz yüz yirmi beş T L. Yani bunlar topladığımız zaman hepsi bin lira dahi etmiyor. Ama bugünkü durumumuzla Allah'a çok şükür üç bin beş yüz lira civarında bir gelir elde etmişiz. Ki bu da, e, kötü giden bir kooperatifin sonucunda bunlar da ortada. Yani bunları biz kafada değil, hepsi elimizdeki belgelerle konuşuyoruz.
Kooperatifimiz iç borçlanma diye bir kurumu vardı. Eskide yardım sandığı vardı. Yardım sandığını tabii devlet kapattı. Şu anda veremiyor. Yardım sandığı olsaydı gerçekten çok iyiydi. Neydi? Bugün acil bir on liraya ihtiyacınız mı var? Geliyordunuz hemen bize günübirlik işleminizi yapıyorduk, yazıyorduk bankaya, gidip bankadan alıyordunuz. Çünkü biz burada hiç para tutmuyoruz. bir lira dahi kasamız yok. Bunları biz günübirlik e, ortağımızın işini görmek için. Tabii bunu sonra T M S F uygun görmedi. Bu kapanacak dediler. T M S F tarafından kapatıldı. O artık orada bizim yapacağımız bir şey yok. Genel kurula iki bin on birde genel kurula gittikten sonra göreve geldiğimizde bölge birliğimize borç edinilmiş. Burayla ilgili bugün de söyledim bunu. yüz bin lira ama uzun yıllar ödenmediği için faiziyle beraber yüz yirmi lira olarak biz bunu ödedik. Genel kurul giderleri, o gün genel kurul yapılmış, genel kurul giderleri dahi ödenmemiş. Ama bakın ben bugün genel kurula gidiyorum. Bugün sabahleyin tüm esnaf arkadaşları aradık. Dedim ki genel kurulla ilgili hangi, nereden ne aldıysak bunların faturalarını isteyin. Hepsinin ödemesini yapalım. Hiçbir lira borcumuz olmadan genel kurula gidelim. Biz oluruz veya bizden sonra bir başkası olur. Kime Rabbim kısmet edecekse hiç böyle bir belgeyi çıkarmasına dahi gerek bırakmayın. Tüm şeylerimizi. E, kooperatif iki bin on bir yılındaki e, hesap durumumuz zaten belliydi. Biraz önce gösterdim. yüzde yüz sekiz takipti ama bugün itibariyle de Allah'a çok şükür sıfır on yedilerdeyiz. Bu da gurur verici bizim için. İkinci bir konu, tümünü de
O <clears throat> takipteki dediğiniz yani verilen üyelere verilen kredilerin ödenmeyenleri mi?
takipteki dediğimiz şu, şimdi biz bugün itibariyle elli beş trilyon lira yakın bir para dağıttık. O günkü takip toplam kooperatifin e, plasmanıyla ilgili. Tabii plasman geri çekilmiş. yedi bin liraya yakın plasman varmış. Durum kötüye gidince Halk Bankası plasmanı geri çekmiş. Demiş ki siz parayı kullanamıyorsunuz, biz parayı sizden alıyoruz. Tabii bunu tekrar aşmak gerçekten çok zor oldu. Biz iki yıl mücadele ettik. İki yıl alacaklar bin sekiz yüz seksen, bin sekiz yüz kırk dört lira elli kuruş alacağı varmış kooperatifin. O günün şartlarında yedi bin lira plasman varken bu parayı da geri çekmişler. Hiç parası yok. Biz bunu geldiğimizde topladık. Bugün itibariyle de şurada beş yüz bin lira civarında bir alacağımız var ki bu da eskiden kalma dört yüz bin lira yakın. Eskiden kalma yüz bin lira da yeni. İşte bu elli beş bin lira verdiğimiz paradan e, Günü gelip de ödenmeyip ama icralık hiçbir üyemiz yok. Eski icralar var fakat yeni bu şu takiplerden dolayı hiç kimseyi icraya vermedik. Çünkü icraya vermek istemiyoruz. İcraya verdiğiniz zaman hem esnafın önünü açık tutalım diyorsunuz, yardımcı olalım. İcraya verdiğiniz zaman bir daha kredi alma şansınız yok. Ama bizim buradaki üç milyon liramız olan paramız da Halk Bankası bu parayı bizden alıyor. Yani Halk Bankası hiç ortağımla muhatap olmuyor. Diyor ki ben esnaf kefalette nasılsa para var diyor. Ben orada parayı aldım kardeşim yirmi dokuz gün yirmi sekiz gün ayın gelişine göre, ay sonuna göre yirmi dokuz gün yirmi sekiz gün en çok bekletti. Ondan o yirmi dokuz gün sonra hesabımızdan parayı alıyor. Hiç ortakla muhatap olmuyor. Ortakla direkt biz muhatap oluyoruz. Bu o konu kardeşim. Kooperatif kredilerimiz zaten kapalıydı. Mevcuat plasman geri çekilmiş. Kooperatifimize sekizinci red grubu olan, yani en son red grubu dediğimiz artık hiçbir şekilde kredi veremeyecek. Ee, hal böyleyken e, bugünkü şartlarda Allah'a şükürler olsun, her zaman bunu gururla da söylüyoruz. Birinci gruba kendi imkanlarımızla hiçbir yerden destek almadan ve Nazilli esnafında aldığımız destekle beraber birinci gruba yükseldik. Bunun da gururunu yaşıyoruz hep bütün esnaf arkadaşlarımızla. Ee, başta da söyledim, elli beş bin lira geri dönüşümle beraber para vermişiz Nazilli ekonomisine. Çok şükür bugün itibariyle, bugün derken yılbaşı itibariyle de iki yüz bin lira limite çıktı kooperatifimizin. Ya bu iki yüz bin lira derken gruba bağlı. Bugün üçüncü grupta olsanız yüz elli bin lira. üç dört yüz elli bin lira, dört beş yüz bin lira bu şekilde. Yani
Başkanım pardon. Toplamda beş, e, elli beş milyon T L mi?
elli beş milyon T L şu anda Nazilli esnafında Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin parası var.
Evet.
Yani kredi verdik.
Kredi vermişsiniz yani.
E, dönüşümlü.
Ekonomiye katkı yaptı.
Tabii tabii bu dönüşümlü geliyor. Bizde şu anda aksama çok nadir.
Evet.
Yani ödenmeyen kredi yüzde bir dahi yok. Öyle bahsedeyim. Çünkü ödenmeyen kredi nedir? Ancak ki ödenmez hukuki yollara başvurursa o zaman ödenmeyen kredi olarak geçer. Ha, bunda aksamalar oluyor mudur? Tabii bugünkü ekonomi şartlarımız ortada belli. Ufak tefek aksamalar oluyor ama hiçbir kardeş, hiçbir esnaf kardeşimizi mağdur etmiyoruz. O konuda e, her türlü belgelerimiz var elimizde. Asıl bir mesele de şu. Şimdi biz de genel kurullara giderken e, iş tüzük yönetmeliği vardır. İş tüzük yönetmeliğimizde mevcutta da var, ben onun adı gerekirse yani bazen duyuyoruz işte e, kooperatif geç haber verdi. Seçimin haberi çok geç geldi. Böyle bir şey yok. Onu biz kendi kafamıza ayarlama gibi bir şansımız yok. Çünkü biz Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'na bağlıyız. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı da bin yüz altmış üç sayılı yasayla yönetilen bir kooperatiftir.
Şimdi burada bizim e, maddelerin hepsi apaçık ortada. Seçime nasıl gidilir? Hangi şartlarda gidilir? Ya olağanüstü bir seçime gidilir. Daha önce her yıl olağan genel kurul, mali genel kurul vardı. Son iki bin on yedide çıkan bir yasayla mali genel kurullarımız bundan sonra kaldırıldı. Normal şartlarda biz iki bin on dokuzdaydı daha bizim seçimimiz. Bir yıl erkene. Ee, normal şartlarda bu mali genel kurullar kalktı. Bundan sonra her üç yılda bir hem genel şey, seçim olacak hem mali kurullar, genel kurullar olacak. Abi hoş geldin. Onun için de yirmi sekizinci maddemizde belirtir. Kooperatiflerin hangi şartlarda e, üyeye seçimi duyurması diye. Burada yazıyor. Diyor ki basın yoluyla,
Evet.
adi mektupla veyahut da eğer e, küçük kooperatiflerse birebir bilgilendirilerek. Ama biz küçük olmadığımız için zaten basın yoluyla yaptığımız belli.
Resmi ilanla.
E, şeye ilan veriyoruz tabii. Bunu biz kendimiz de yapmıyoruz.
Resmi kongre ilanı.
Şeye başvuruyoruz. O hangi basına artık şey yapıyorsa onu siz biliyorsa o zaten burada var.
Basın İlan Kurumu, evet.
Adalette o gün şartıyla Adalet Gazetesi'nde. Ee, bunun da yirmi yedi gün. Bakın yirmi yedi gündeki üzerine vurgulayarak söylüyorum. Normal şartlarda yirmi beş gündür. Ama bir postaya verdiğiniz mektup o gün sayılmıyor. Bir de genel kurul günü sayılmıyor. yirmi beş gün önceden diyor. Bunlar da şey yaptığımız zaman yirmi yedi gün önceden. Bunların da belgesi yine elimizde. Yani işte, e, adaletli bir seçime gitmiyoruz gibi aslında çok da şeye e, karşılık vermek istemiyorum ama bunu her yerde söyledikleri için adil, adaletli bir seçime gitmiyoruz diyorlar. Bakın Türkiye Cumhuriyeti P T T'sinde alınmış bin iki yüz doksan bir adet mektubun gönderildiğine dair belge. Bu da P T T'nin faturası, pardon şu faturası, bu da belgesi. Bunların hepsi elimizde mevcut. İş tüzüğümüzün yirmi sekizinci maddesi gereği.
Yani tüm üyelerimize duyurduk posta vasıtasıyla.
Tabii canım, duyurmak zorundasın. İşte burada belgeler bak elimizde. İş tüzüğün yirmi sekizinci maddesi gereğince e, kurul iptal oldu. Şimdi bakanlık bunların hepsini tek tek istiyor bize. Şimdi bakanlık yetkilisi gelecek. Bunların tamam, bunlar fotokopi, tamamının asılları, hoş geldin. Asılları elimizde bekliyor. Dosya halinde bakanlıkta gelen e, arkadaşlar önüne koyuyor. Onlar bakıyorlar. Eğer bir eksiklik varsa zaten diyorlar ki bu genel kurulda şu eksik vardır, genel kurulun iptali diye. Böyle bir hataya düşmedi, düşmeyeceğiz de zaten. Öyle bir yanlış yapma gibi bir lüksümüz de yok. Ya...
Lütfen kimlik verir misiniz? Şeyden.
Bir saniye. Ha, şu, şu, şu.
Şimdi tabii e, biraz önce dedim ya, seçime gidiyoruz. Çeşitli şeyler, söylentiler olacak. Gayet biz sakin bir şekilde, gayet aleykümselam.
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Cümleten hoş geldiniz.
Gayet sakin bir ortamda seçime gitmek istiyoruz. Ama çeşitli sıkıntılar yaşıyor mu derseniz yaşıyoruz. Fakat ne yaparlarsa yapsınlar, takdir ilahi neyse o olacaktır. Mutlaka sonucu odur. Hepimiz de bunu biliyoruz. Bunun dışında e, zaten söyledim, ana e, seçimin yirmi sekizinci ana maddesi, bunu zaten size belirttik.
Başkanım, listelerle ilgili bir sıkıntıları var sanırım karşı tarafın.
Şimdi listelerle ilgili ona da geleyim. E, yazmıştım zaten. Şimdi liste bakın şöyle. Hatta WhatsApp'ta şeyi de var o arkadaşımızın. Liste isteme. Bakın hepimiz birer mekan çalıştırıyoruz.
Evet.
Birer iş yerine sahibiyiz. Şimdi siz bir mekana gittiniz. Bir dilekçe vereceksiniz. Ha, nereye verirsiniz dilekçeyi? Oranın ya müdürü vardır veya başkanı vardır. Girersiniz, en azından bir selam verirsiniz. Ee, oturursunuz, arkadaş ben buraya aday olmak istiyorum. Doğal hakkı. Şimdi içinizde bize kayıtlı olan var mı? Esnaf olup da kayıtlı olan. Varsa herhangi biri, hiç fark etmez. Ahmet olmuş, Mehmet olmuş, fark etmez. bin yüz doksan bir kişi şu, bugün itibariyle seçime katılabilecek arkadaşlarımızın herhangi biri getirir bir dilekçe verir. Ben listeyi istiyorum. Fakat bizde iş tüzük der ki listeler orta yerde gezmesin.
Evet.
Çünkü neden? Kredi verdiğimiz için insanların isminin deşifre olmamasıyla ilgili e, bunu da ancak yönetim kurulu kararıyla. Şimdi siz dilekçenizi verirsiniz. Dilekçeniz gelen e, dilek evraklar içerisinde alınır, kaydı yapılır.
Evet.
Zaten kayıt defterimiz var, gelen evraklar. Oraya kaydı yapılır. Ondan sonra yönetim kurulu karar verir. Yönetim kurulu kararıyla liste oraya asılır. Gelir orada listede bakarsın.
Evet.
Bu şekilde. Şimdi kardeşlerimiz geldiler. Biz burada yönetim kurulunda dört beş kişi oturuyoruz. Misafirlerimiz de var. Direkt listeyi Güler Hanım'a veriyorlar. Güler Hanım da diyor ki, pardon özür dilerim, dilekçeyi.
Dilekçe. Dilekçe.
Güler Hanım da bakıyor, abi bu ne diyor? Ee, diyor ki böyle böyle biz adaylık için e, yola çıktık. E, bununla ilgili listenin verilmesi. Bayan kardeşimiz dediği şu, listeyi biz değil yönetim kurulunun kararıyla olacağı için bu dilekçenizi yönetim kuruluna sunacağız. Ondan sonra size kararla ilgili bilgi verilir diyor.
Tabii bu arkadaşımızın e, dikkat ederseniz Face'te falan e, bununla ilgili ciddi bir şey var. İşte ben istedim vermediler. Şimdi bir insan biraz önce dedim, bir mekana girdiği zaman bir adabı usulü vardır. Biz bunu öğrendik.
Hatta kurum, kurumlara veririz.
Ahilik geleneği,
Sen bunu git öğren gel demişti.
he, bak ahilik geleneğinden gelen bir toplumuz.
İddiası.
Biz ahilik geleneği esnafın e, içerisinden gelen bir toplum.
Ayrı.
Biz ahilik geleneğinden gelen bir esnaf toplumuyuz. Nasıl girilebileceğini, bir yerde nasıl hareket edileceğini iyi kötü hal ve hareketlerimizde gösteririz. Şimdi gelirsiniz, oturursunuz, bir çayınızı içersiniz, dilekçenizi veririz. Biz de alır dilekçenizi gerekli birimdeki arkadaşlara verir, işlemini yaptırır, yönetim kurulu kararıyla size bilgi veririz. Ama sizin gelişiniz çok farklı. Yani öyle liste istemek sanki sokaktaki bir şeyin listesi istiyor musun? Kredi listesi istiyorsun nihayetinde. İnsanları deşifre edeceksin orada.
Evet.
Yani onun için e, sonra direkt oraya geliyor, hiç içeriye uğramıyor. Ne bir selam var ne sabah var. Sonra kurumlar derken bizde kurumlarla alakalı hiçbir liste verme gibi hiçbir kuruma liste verme şeyi yoktur bizde. Kurum ne yapacak bizim listemizi?
Evet.
Ha, siz hepiniz basın. Kurumla bir ilgisi yok ki bizim listelerin. Öyle bir şey söylenmedi. O tamamen kendinden uydurma bir şey. Kurumlarla alakalı hiçbir problem yok. Biz kurumlara liste vermeyiz. Bakın Yüksek Seçim Kurulu bize liste istemez, vermeyiz. Sadece İl Ticaret Sicil Müdürlüğü'nde vardır. Bir de Ticaret Odası'nda vardır. Çünkü biz oraya bağlıyız. Her genel kurulun sonucunda şu listeler ticaret odasına verilir. Bir tanesi de İl Ticaret Sicil alır bunu. O sicilin aldığı da hepsi imzalı, mühürlü, T C'li her şeyi. Onu neredeki alıyor? Genel kurulu yapıyoruz ya. Genel kuruldaki listeyi alıyor, götürüyor ticaret il sicil. Her dönemdeki listeyi alır gider. Biz hazırladık, gelip almadılar, gitmişler ticaret il sicilden almışlar, fark etmiyor.
Siz hazırladınız ama değil mi?
Hazır bizde listeler, mevcut liste. Orada açıkta duruyor. Ama deşifre olmaması için de dışarıya asmıyoruz. Yani uygun da değil. Siz kredi kullanmışsınız. Bir gizliliktir kredi kullanmak. Doğru mu? Ben şurada gelseniz bana kim kredi kullandı, kim kredi kullanmadı deseniz ben kesinlikle kardeşiniz de olsa, yakın bir dostunuz da olsa onun ismini vermem. Çünkü uygun değil. Bir de yasal olarak veremiyoruz. Yani kredi bir gizlilik olduğu için e, Bakanlar Kurulu kararıyla alınmış bir şey. Ticaret ve Sicil Müdürlüklerinden sadece verir dosyayı. Bir de eğer varsa, ki var zaten ticarette şeyde var. E, burada ticaret odasında var. Biz nihayet oranın da bir üyesiyiz yani. O şekilde.
Üçüncü ay güncelli öyle bir liste bir şey.
Tabii güncellenmiş listeler orada vardır. Ha bu şimdi güncellenmiş liste derken bir önceki liste güncellenmiştir. O listede çıkanlar olmuştur, yeni eklenenler olmuştur. Bir önceki liste bin üç yüz civarındaydı. Şu anda bin yüz doksan bir üye. Bunun da tabii e, Neden böyle düştü diye soracak olursanız onun da cevabı hazır. Ticareti bırakmış. Vergiyi kapattıktan sonra geliyorsunuz diyorsunuz ki benim burada sermayem var. Kullanmış olduğunuz kredilerin sermayeleri vardır bize. yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira. O şekilde geliyorsunuz burada sermayenizi alıyorsunuz, ortaklık payınız düşüyor. Vergiyi kapattığınız zaman, vergi kapalı değilse ortaklığınız düşmez. O ancak kendi isteğinizle ben ortaklıktan ayrılıyorum derseniz iki satır yazıyla bu o şekilde olur. Onun dışında e, şimdi son dönemde şöyle bir şey geldi. E, hem ticaret odası hem esnaf odalarına kayıtlı olanlara kredi veremiyoruz şu anda. Yılbaşına kadar veriyorduk. Yani örnek ticaret odasına da kayıtlısınız. Ekstra bir odaya da. Diyelim ki ticaret odasına A işi yapıyorsunuz ama B işini farklı bir oda. O zaman e, kredi alma hakkınız vardı. Ama şu son bir bir iki bin on sekiz itibariyle onda bir kısıtlama getirildi. Önümüzdeki dönemlerde tekrar bu açılır açılmaz artık onlar yukarıdan işi, bizle alakalı olan bir şey değil. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa <clears throat> biz e,
Plasman elli beş milyondan iki yüz milyona çıktı değil mi?
şimdi plasman e, genel olarak bize gelen para, dağıttığımız para, plasmanımızla geri dönüşümüzle beraber elli beş bin lira dağıtmışız bugüne kadar. Şu andaki ortaklara verdiğimiz pay iki yüz bin liraya kadar. Ama bunu iki yüz bin lira derken şurada onu da belirteyim.
Gelen yenisi verilen tarzında mı?
Şöyle şimdi meslek gruplarına göre de ayırıyor. Bizde işletme kredisi olduğu için yani diyor ki hiç verginizde şey yok. Bakıyoruz getiriyor işte iki bin on beş zarar, iki bin on altı zarar, iki bin on yedi zarar. Tamam eyvallah. Veya matrahsız matrahsız. Ama siz şimdi iki yüz bin lira istediğiniz zaman banka diyor ki dur arkadaş bakalım diyor.
Matrağı yok bunun.
Bu adam hep sürekli matrahsız matrahsız veya zarar zararda. Ben iki yüz bin lira verdiğim zaman hangi işletmede kullanacak? Yani bunu küçümsemek anlamında söylemiyorum. Bir seyyar satıcı arkadaş iki yüz bin lira istediği zaman diyor ki dur. Yani meslek gruplarına göre dağılımlar vardır.
Hayır, şeyi sordum ben.
Şimdi size
Hani elli beş milyon bütçemiz ya genel. Biz iki yüz bin lira verebileceğiniz üst limit.
elli beş bin, iki yüz bin lira en üst limit.
Evet tamam. Ben hani iki yüz milyona çıktı.
Ama ha iki yüz bin, evet.
Ondan.